Selamlar. Şu an Yıldız Teknik Üniversitesi Davutpaşa Kampüsü'ne doğru gidiyoruz. Yıldız Technical University Davutpaşa Kampüs. Hava yağmurlu görüyorsunuz. Bir gün daha Allah'ın izniyle elimizden geldiğince güzel işler yaptık diye düşünüyoruz. Tabii biz yaptık, mükemmeliz diyemeyiz ya da çok iyi yaptık diyemeyiz. Elimizden geldiğince vicdanımız rahatsa iyi bir şekilde elimizden geleni yaptık. Takdiri Yüce Allah'ın rızasına bıraktık. Yani tevekkül ettik. Elimizden geleni yaptık. Bu dünya görüyorsunuz nasıl hızla geçiyor. Ve her dönemin farklı olayları var. Çok acı olaylar oluyor, savaşlar oluyor. Haksız hani olaylar oluyor. Zaten ne yazık ki dünya düzeni modernlik ya da değişik akım ideolojiler etrafında batılı savunmakta. Bunu söylemeliyiz yani. Kimse kusura bakmasın. Kimin zoruna gidiyorsa gitsin, önemli değil. Biz hakkı konuşacağız. Batılın peşinden gitmeyeceğiz, onu söyleyeyim yani. Şu an dünya düzeninde bir sürü haram normalmiş gibi kabul ediliyor. Ve bunları insanlara söyleyince insanlar şaşırıyor, diyor bunun neresi günah ya da bunun neresi yanlış. Normal diyor böyle şeyler. Peki bu vatandaşa şunu sormak lazım. Nasıl normal? Yani be, haramlar yapılıyor, sen ona normal mi diyeceksin? Diyemeyiz biz yani. Normal diyemeyiz. Çünkü normal değil. Yani bizim bunları düşünmemiz lazım. Şimdi mesela insanlara soruyorsunuz, diyorsunuz ki bazı konularda daha dikkatli olun. Haramları yapmayın diyorsunuz ama insanlar devamlı ısrar ediyor o haramları yapmakta. Bundan neyi söyleyebiliriz? Şunu söyleyebiliriz. Faiz konusunu. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'de faizin haram olduğu söyleniyor. Ve biz buna şüphesiz inanıyoruz. Çünkü kendi hakkında kazandığım bir şey değil. Yani bizim bunları düşünmemiz lazım. Haram bir konu. Yapmaman lazım kısacası. Ama bakıyorsun yapıyor insanlar. Ve hiç de düşünmüyor. Ve gerçekten dinine uyduğunu zannedenler de var. Gerçekten çok iyi olduğunu zanneden, zannedip de böyle haramları yapanlar var. Bunlara bu konuları söyleyince şaşırıyorlar. Ya sen nasıl dinini anladın? Ben bunu sormak istiyorum gerçekten. Sen kitabını okudun mu hiç? Ya da neyi okudun merak ediyorum yani. Birilerinin yorumlarını okumayı bırak artık. Devamlı şahısların yorumlarıyla hareket eden cahiller var bu dünyada. Bir iki şahıs yazmış kitapları, tamam mı? Bir dizi halinde.
Kendi kafasına göre de uydurmuş da uydurmuş. Yazmış. Bu şahıslar yazıyor. Bu cahiller de peşinden koşuyor. Hak kelamı okumamış. Dinden haberi yok. Ama böyle cahil işlerin peşinden koşuyor. Bakın biz her türlü görüşü okuruz. Ama biz hak olanı, doğru olanı esas alırız. Düşünürüz, bu adam niye böyle yazmış? Bir mantıklı tarafı var mı? Veya bizim hak kelamımıza uyuyor mu? Bunları düşünürüz. Çünkü ne yazık ki İslam dini adına iyi işler yaptığını zannedip insanları münafıklığa, kafirliğe sevk eden cahiller var. Ve bunlar kendini alim zannediyor. Kendinden haberleri yok oysa. Bunları söyleyeceğiz. Çünkü bu şekilde ne yazık ki. Bunlardan olmayın. Ve dünyanın neresinde olursa olsun, hangi sektör, hangi iş alanı olursa olsun kul hakkı yeniyor. Kimse düşünmüyor. Birinin hakkı, hukuku varmış da bunun verilmesi gerekiyormuş da hiç düşünmüyor insanlar. Bakıyorsun konuşuyor din adına ama her türlü kafirliği yapıyor. Her türlü haramın peşinden koşuyor. Geçmişte yapmış. Şimdi yapmadığında kendini mükemmel zannediyor. Bir de böyle kafirler var. Yani her türlü haramı yapmış. Şu an yapmadığı için kendini direkt cennete gidecek. Ondan başka kimse gitmeyecekmiş gibi zannedenler var. Ya sen kimsin ya? Bir haddini bil ya. Yapmadığın haram kafirlik kalmadı. Bir de kendini bir şey zannediyorsun. Bir kere gerçek mümin mütevazı olur. Tevazu sahibi olur. Dilinden çıkan her kelime onun davranışlarına yansımıştır. Adam anlatıyor. Yalan söylememeliyiz. Hırsızlık yapmamalıyız. İnsanlara iyilik yapmalıyız. Yardım etmeliyiz. Bakıyorsun hiç alakası yok bunlarla. Tam terslerini yapıyor. Kafirlerin vasıflarını gösteriyor. Yani bunlardan uzak durun. Bunlarla muhatap dahi olmayın. Şu an etrafınıza bir bakın, böyle kafir dolu. Ve kendini dinini biliyormuş zannediyor böyle kafirler. Onu söyleyeyim yani, ama hiç haberi yok. Kitabını okumamış. Okumuşsa da anlamamış. Bakın Yüce Allah bizlerden Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlamamızı, hayatımıza tatbik etmemizi istiyor. Yani bazı cahiller de var. Şu an sanki mesul değilmiş gibi bırakmış. Ben beş sene şunları, beş sene namaz kıldım. beş sene oruç tuttum. Sonra sonrası yok. Ya sen ne kadar cahil bir insansın ya. Senin dinden haberin yok. Kendinden haberin yok. Her anını Yüce Allah görüyor. Sen kimi kandırıyorsun ya?
Yani kendi kendine böyle karar verenler var. Sanki bir beş yıl yapsa yetermiş gibi ona. Ya da her türlü haram yaptıktan sonra bir şeyler yaptığında düzelecekmiş gibi zanneden cahiller var. Bunlardan olmayın. Bunlar gaflet içinde. Ne yazık ki şeytanın adımlarını takip ediyor. Keşke iyi yönde olsalar. Bakın Yüce Allah'ın bizden istediği farzları yapmayan her şahıs, her zat haramlara başvurur. Kusura bakmasın kimse. Başvurmam diyenler yalan konuşuyor. Neden? Çünkü Yüce Allah'ın bizden istediği o farzları yaparsak biz şeytandan uzak dururuz. Şeytan bizim yakınımıza dahi gelemez. Ama yapmazsan her türlü vesvese sana hoş gelir. Ve yaparsın ne yazık ki. Ki böyle oluyor. Nereye bakarsanız görürsünüz. Bakın farz. Yüce Allah'ın bizden net olarak yapmamızı istediği konular. Şu ne demiş, bu ne demiş, şöyleymiş de böyleymiş de sünnetmiş, vacipmiş falan. Bir sürü masal anlatıyorlar. Bunları yapmamız lazım zaten de. Hani bunların yapılmaması gerektiğine dair masallar anlatan ne yazık ki münafıklar var. Kafirler var, ondan söylüyorum. Sanki bunlar önemli değilmiş gibi. Sanki farzların hepsini yapıyor da bunları yapmadığında hani yorum yapıyor. Farzları da yapmıyor, bunları da yapmıyor. Kendinden hiç haberi yok. Yani bunlardan olmayın. Bakın herkesin hesabı kendine. Ben burada uyarmak için söylüyorum bunları. Yapılan yanlışları tespit etmek açısından söylüyorum. Yoksa kimseyle bir derdimiz yok. İstediğin gibi yaşayabilirsin. Ama bir hesabı olduğunu unutma. Uyarmak bizim boynumuzun borcudur. Neden? Çünkü takvalı her insan, elinden geldiğince dosdoğru yaşamaya çalışan her insan bu şekilde olmalıdır. Uyaracağız. Kimseye zorlamayla bir şey yaptıramayız zaten. İnşallah Yüce Allah'ın hidayet verdiği o dosdoğru takvalı kullardan oluruz. Bu şirklere, yanlış işlere de bulaşmayız diyorum. İnsanları bulaşmaması için de elimizden geleni yapıyoruz. Gerçekten uyarıyoruz. Çünkü kendini hani dinini bilip bildiğini zanneden, uyguladığını zanneden çok fazla bu şekilde münafık var. Ondan söylüyorum bunu. Ve beni düşündürüyor gerçekten. Bu nedenle söylüyorum. Hani mesele sadece aç kalmak değildir oruç tutmakta veya namaz kılmakta sadece fiziki olarak kılmak değildir. Sen onu içinden gelerek yapacaksın ve samimi olacaksın. Yalnız Yüce Allah'ın rızasını gözeterek yapacaksın. Başkası bizi ilgilendirmez, umurumuzda olmaması lazım. Şu mükemmel kainatın yaratıcısı için ne yapıyorsan yap. Diğer konular bir teferruattır, onu söyleyelim yani. Bu şekilde olmayan ibadetler de Maun suresinde hükmü bellidir. Gösterişe girer ki Allah korusun münafıklığa, kafirliğe götürür. Şu an gördüğüm bunlar yani. Hiç yapmayanlar var. Bir de yapıp da çok iyi olduğunu zanneden ama gerçekten samimi eda etmeyenler var. İki tane dini kelime öğrenmekle Müslüman olunmuyor. Bunları da söyleyelim. Adam iki bir şey okuyor, gelip sana masal anlatıyor. Uygulamaya bakıyorsun, hiçbir şeyden haberi yok. Kendinden haberi yok.
Hiçbir şey yapmıyor ama konuşuyor devamlı. Sanki ondan iyisi yokmuş gibi. Bunlardan olmayın. Bakın bir insana sen nasıl ilim sahibi, nasıl takvalı bir insan dersin biliyor musun? Takvalı insan şudur. Öğrendiği ilmi Hak kelam Kur'an-ı Kerim'e göre yaşadığı hayatı her zaman devam ettirendir. Devamlı olandır. Hayatına tatbik edendir. Yoksa konuşup tam tersini yapan değildir yani. Bunları yapanlar münafıklar, kafirler. Bu nedenle hayatını uygulamayan hiç kimse bize gelip masal anlatmasın. Önce sen şeytanın yolundan dön, önce o farzları yap. Önce dosdoğru yaşamayı öğren. Biz bunları düzelteceğiz Allah'ın izniyle ama biz kendimiz önce dosdoğru yaşayalım, takvalı olalım. Elimizden geleni yapalım. Sonra Allah'ın izniyle çevremize de örnek olacağız. Tamamen batılda gidenleri de Allah'ın izniyle düzelteceğiz diyorum. Hoşça kalın.